Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Ukrayna'dan Rus askeri üssüne İHA saldırısı. Rusya Savunma Bakanlığı, Novgorod bölgesindeki askeri havalimanına Ukrayna'nın insansız hava aracıyla İHA gerçekleştirdiği saldırıda bir savaş uçağının hasar aldığını, havalimanında yangın çıktığını bildirdi. Bakanlıktan yapılan açıklamada, bugün saat on sıfır sıfırda, T S I on sıfır sıfır, Kiev rejimi, helikopter tipi İHA ile Novgorod bölgesindeki askeri havalimanına terör saldırısı gerçekleştirdi, ifadesine yer verildi. Saldırı sonucu bir savaş uçağının hasar aldığı belirtilen açıklamada, havalimanındaki park alanında da yangın çıktığı kaydedildi. Açıklamada, saldırı nedeniyle ölü veya yaralının bulunmadığı bildirildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.